Selam dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ebru Şahin'den bomba proje yeni dizisinde partneri Çağatay Ulusoy olacak. Son olarak Destan dizisinde oynayan Ebru Şahin evlenir evlenmez eşi Cedi Osman'ın N B A'de oynaması nedeniyle Amerika'ya yerleşmişti. Yeni sezonda hangi projede yer alacağı merak edilen Ebru Şahin'in yeni dizisi hakkında detaylar geldi. Ünlü oyuncunun Çağatay Ulusoy ile başrol oynayacakları öğrenildi. Ebru Şahin geçtiğimiz sezon Destan dizisinde rol almış, dizinin tek sezon sürmesi üzerine ise ekrana veda etmişti. Milli basketbolcu Cedi Osman ile evlenen Ebru Şahin, eşinin basketbol oynaması nedeniyle Amerika Birleşmiş Devletleri'ne yerleşmiştir. Şimdilik sizi bu güzel görüntülerle, haberlerle baş başa bırakıyorum. Kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif ederek tüm paylaşımlardan anında haberdar olursunuz. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.